Selamünaleyküm arkadaşlar, merhaba. Bugün yine Bozkurt, Denizli Bozkurt İnceler'deyiz. Buradan bir müşterimize kırk K V kuyruk mili jeneratörü getirdik. E, traktörümüz elli beş beygir John Deere. Alternatörümüz kırk K V. E, start stop dalgıç panosu da üzerinde. E, dalgıç pompamız on bir K V on beş beygir. Şu an kırk beş metrede çalışıyor arkadaşlar. Şöyle bir çıkan suya da bakalım. Bir kaldırsan abi boruyu, şöyle suyu görsünler. Maşallah iki buçuk borudan üç metre atıyor yani. Bir de traktöre bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar normalde Massey'ler yedi yüz elli kuyruk milinde elli beygirleri bu makineyi zorluyor. Dumanlı çalışıyor. Ama John Deere harbiden bu işin üstesinden iyi geliyor. Bakın kırk dokuz nokta dokuz hertz start stoplu yine panomuz. Schneider. Motor koruma, faz koruma hepsi var arkadaşlar. Şu an yirmi, yirmi amperle çalışıyor makine. Traktörümüz dokuz gazda çalışıyor arkadaşlar. Bakın rahatlığa bakın. Bak dumansız, hararetsiz. dokuz dokuz buçuk gaz. Yani normalde elli beş, elli beşlerde mesela geçen hafta nerede? Kütahya'da Samet'e denemiştik. Yani yedi yüz ellide motor böyle inceden duman atıyordu, yemiyordu arkadaşlar. Ama John Deere gayet çok rahat çalışıyor. Bence çok başarılı oldu sistem. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Yine başka bir videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.